Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Almanya Ludolfzell tarafında olan bir böyle parka geldik. Çok güzel. Wild Freizeitpark Allensbach'ta. Çok güzel. Böyle girişini ücretli ödüyorsunuz. Ve her şey var. Hayvanlarından tut çocuk oynama yerlerine. Trenine biniyorsunuz. Trenlere binebiliyorsunuz. Çok güzel böyle organik bahçeleri, botanik bahçeleri. Çok hoş. Ve o kadar büyük ki piknik yapabiliyorsunuz. Böyle <clears throat> çok hoş. Devamını da çekerim inşallah. Bakın güllere bakın. Çok güzel duruyor. İşte birazdan tren geçecek. Şöyle göstereyim. Keçileri var. Ondan sonra zürafaları var. Böyle. Çok hoş. Bakın hep böyle botanik bahçeleri. Çeşit çeşit güller. Çiçekler. Şimdi birazdan tren geçecek. Ona bineceğiz. Ve çiçekleri de çekelim. Ay şunlara bakın. Burada da gül asma var. Çok hoş duruyor. Şimdi tren geçiyor. Buna bineceğiz. Şöyle. Bayağı talep var. Böyle trene bineceğiz. Çok güzel.
Nasıl buldunuz? Oturun.
Trene bindik.
İyi tatiller.
Birazdan hareket edecek. Böyle her şey var. Çocukların binebileceği kepçe arabasından tut, kumlu falan yapıyorlar. Çok hoş. Şimdi alt geçitten geçiyoruz. Ufak bir küçük tünel.
Orman içi serin oluyor ya, onun için ona uzun kollu giy.
Tekrar yerimize geri geldik.
Çiçekleri alabilirsin tekrar.
Böyle bakın dönüyoruz. Şimdi şurayı döneceğiz.
Karışık dedik başkan oldular. Eskiden buralar kumdu. Çok güzel.
Bak oradalar bak.
Oradan onlar da çekin Ayşe Hanım. Trenden onlar da çekin.
Çek üç taraf çek. Ahmet Bey'le Ömer'i çek. Onlar grill yaparken uzaktan daha iyi olur. Oraya da şey dedeye gönderirsin. Bak onlar orada.
Böyle göl var kenarında. Biz de piknik yapıyoruz bu tarafta. Böyle. Bu tarafta başka aile yapıyor. Burada pavilyon var. Hani yağmur ola ki olursa diye. Burayı istiyorduk aslında. Bilal'in kardeşimin kayınbabası tutmak istiyordu ama böyle buralarda yürüyebiliyorsunuz. Ondan sonra hayvanlar var. İşte keçiler dediğim gibi. Ayılar falan hep. Bakalım vaktimiz olursa yürüyeceğiz inşallah. Öyle ama güzel bir yer ya inşallah. Tekrar gelmek nasip olur. Hoş çocuklara işte binmek için böyle park. Ondan sonra burada küçük ufak restoran bölümü var. Sonra sular var. Bayağı güzel yani. Zıplama yerleri, parklar, hepsi. Bütün ihtiyaçlarınızı da görebilirsiniz ayrıyetten. Bakın ıslanabiliyorsunuz. Gel. Evet, bakın güllere bakın. Yukarıdan rutschbahn kayma yeri, kaydırak var. Ondan sonra üst tarafta şey var, binebiliyorsunuz. Bir sürü çeşit şeyler var. Bayağı güzel yani. Orada var binmek için çocuklara. Kaydıraktan da büyükler şeyle kayıyor, kilimle kayıyorlar. Daha rahat kaymak için. Bu şekilde şöyle göstereyim biraz. Şuradan. Şöyle bakın. İleride şurada suyla kayılıyor. Buradan da normal kilimle. Bu şekilde. Diğeri de dediğim gibi sudan. Bakalım ikisini yapabilecek miyiz? Şimdilik önce bir karnımızı doyuracağız. Ondan sonra devamına bakacağız. Ama güzel yer. Ben sevdim. Ta yukarıdan rutschbahn da var. Bakın. İleriden. Oo, çok güzel. Ama bilmiyorum binebilir miyiz? Bakalım. Öyle. Yani güzel gelinebilir böyle ailecek, arkadaşlarla. Çok güzel bir yer. Çocuklar için de böyle aktivite güzel. Giriş ücreti ödüyorsunuz. Aynen. Biz davet edildiğimiz için Dünürler tarafından o yüzden şey yapmadık. Ne kadar olduğunu öğrenirim inşallah. Burada da şeyler var. Ayılar var. Bunları biraz daha büyük alana aldılar ama görünmüyor şu an sanırım. Göremedim. Öyle. Ayıların yeri. İşte suyun üstüne zıplıyorsun işte seni üste çıkarıyor. Ondan sonra oradan da biniyorsun böyle suyun üstüne zıplıyorsun. Biraz ıslanıyor. Bakın bu şekilde. Wow. <laughs> Hoş. Güzel. Güzel bir şey. Yapılabilir. Bakalım deneyebiliriz yani. Öyle.
Burada da serbest yürüyen ceylanlar varmış. Onun için kapısını kapattırıyorlar. Güzel. Bu şekilde. <sighs> Sevdim. Böyle keçiler de var. Çok güzel. Keçileri görebildik. Şşt, şşt. Bak bak, çeşit çeşit. <laughs> Ya güzel. Diğerleri de yukarıda gölgeleniyor. Öyle hoş bir yer. Biri de burada. Gel.
Ona Futter veriyorsun tatlım, öyle geliyorlar. Buradan Futter kaufen ediyor.
Gelmiyor, evet.
<laughs> O zaman seviyorlar seni. Gel.
Gel gel gel.
Ya bu köpeklerin
<laughs> Ay. <laughs>
Nerede?
Bakın. Tavşanlar bile var.
Nazilli buradan geliyordu işte.
Ay çok tatlı.
Babası buradan götürüyordu.
Tavşanlar da var.
Hamster da burada olması lazım ama herhalde gitmiş.
Evet. Bu şekilde.
Hamster kalmamış, dışarı kaçmış.
Güneşten çok görünmüyor da. Evet.
Gitmiş hamster. Burası hamster yeri. Gel Merve. Merve gel.
Bunlar gitmişler.
Gel hadi kom.
Öyle.
Bu yukarıya da şey yeni yap.
Bir de eşek de var. Bakın eşeği de gösterelim.
Bu daha tehlikeli.
Bakın bu şekilde. Aa, eşekler. <laughs>
Rutsch mit Mama, dann mache ich ein Foto von dir, Mama.
Ha, geliyorum.
Mama, sei nicht feige.
<laughs> Bak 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 bak. <laughs> Sen misin eşek? <laughs> Bakın boş gezen ceylanlar, serbest gezen.
Unsere Wildschweine sind natürlich wundervoll, aber so mancher Landwirt stöhnt über die Verwüstungen, die in Freiheit lebende Wildschweine anrichten können.
Ama bunların tüyleri nasıl böyle?
In einer Nacht kann eine Rotte rasch ein Mais- oder Rübenfeld oder auch einen Kartoffelacker empfindlich zerstören.
Öyle.
Evet.
Dass ein Bär bei seiner Geburt gerade mal 250 Gramm auf die Waage bringt.
Dankeschön de yarasın de. Hadi Vorsicht yap.
Bären sind echte Allesfresser. Kastanien, Eicheln, Beeren, Gräser, Kräuter, Nüsse, Pilze, Insekten und natürlich auch Fische und Huftiere wie Rehe oder Wildschweine wandern in die Milch.
Buyur. Ha işte o hafta durgun dönemiydi. O 2-3 gündür iyi. Hiç kimse bir hayırsız sormadı. Bilmiyorum, bu sefer iyi O haline de biz şey olduk, şok olduk.
Der Tiere. Seinen Fleischbedarf deckt ein freilebender Sika-Hirschgehege.
Hem bilmiyorum.
Ganzjährig, außer in der sogenannten Setz- und Aufzuchtzeit der Jungtiere, haben Sie die einzigartige Gelegenheit, diese kleine Hirschart ganz nah zu erleben. Gewinnen Sie das Vertrauen der Hirsche, indem Sie sich ruhig verhalten und auf keinen Fall den Hirschen nachlaufen.
Allah şükür.
Unsere Reise mit der Parkbahn nähert sich langsam dem Ende.
Yaşadığımıza binlerce şükür değil mi? Bak neleri görüyoruz vallahi.
Wir wollen es nicht versäumen, Sie auf die fantastische Arbeit unserer Gärtner hinzuweisen.
Bu trene bindik. Hem de iki kere bindim ben. Tabii annem de iki kere bindi. Şimdi son şeyi dolanacak. Ondan sonra bitiyor sanırım. Adam kapatıyor, bitiriyor. Öyle. Burası da arkadaşlar bir adamınmış normalde yer. Ondan sonra o tabii yaşlanınca kızına vermiş. Kızı da burayı sonra o bir veterinerle evlenmiş. Sonra buraya böyle hayvanlar getirmişler çocukların böyle çocuklara göre park yapmışlar. Büyüklere, çocuklara işte. Ondan sonra öyle bir şey değerlendirmiş büyük arsayı. Ama hoş yani, hem botanik bahçe var, hem böyle piknik yapma yerleri var, hem lavabolar var. Dediğim gibi işte bir sürü çeşit şeyler var. Ve çok güzel gelinebilir yani buraya. Öyle. <sighs> Bakalım biz de şimdi oyunların oraya gitmeyi düşünüyoruz. Şimdi tren geliyor. <laughs> Bizimkiler tekrar bindi. Bakın şimdi buna bineceğiz. Çeşit çeşitli var. Biz şuna bineceğiz herhalde. Şuna. Bir de böyle uzun olan var. Bir de böyle bakın. Bayağı. Şimdi merdivenden yukarı çıkıyoruz. Ondan sonra istediğine biniyorsun. Hangi kata istiyorsan. Ay bakacağım bilmiyorum. Ben şu normal olan normal kaydırağa binerim. Bu şekilde. Böyle yüksekten biniyoruz. Daha da yükseği var bunun yukarısı. Bu şekilde. Ben binemem buna ya. Bilmiyorum. Bayağı şey. Yüksek. Bakın minik koyunlar da var. Pek tatlılar. Ah, şuna bindim. Bir de şuna bindim. Bayağı güzeldi. Şimdi gidiyoruz. Biraz uzak bize. 1,5 saatlik yol. Öyle.
Ya bakın.
Bunlar tehlikeli ha.
Bakın. Böyle. Vaşak yatıyor. Almanca Luchs. Bir de burada 11 çeşit hayvan varmış. Bu şekilde. Bayağı çeşit bir hayvan var yani. Bunlar herhalde biraz daha saldırgan mı? O yüzden iki telli yapmışlar. Öyle.
Üç telli.
Hatta üç mü?
Bir. Şu ince var bir de.
Ha, bir de ince var. Evet, bayağı şey ya. Bayağı saldırgan oldukları için herhalde üç tel yapmışlar. Ay. Yani o şekilde. Şimdi gidiyoruz. Her şey var burada. Bakın çocukluğun parası. Bunu atıyorsunuz. Bozuk parayla ama her şey değil parayla. Kaydıraklar mesela ücretsiz. Ondan sonra ponileri binerken ücretli biniyorsunuz. Mesela oyun şeyleri var. Onlar da ücretsiz. Sadece bu tür şeyler işte. Biraz büyük şeyler ücretli. Bunlar ücretli mesela. Çocuk oğlanlar için ya da fark etmez kızlar yapabilir. Öyle bu şekilde. Hepsinin yol tarifleri var. Nerede ne olduğu. Taraftan giriş var. Bu şekilde. Çok güzel yani. Söğüt ağaçları var. Çok hoş. Burada kalınıyor da otel de var. Çok güzel. Böyle. Çok hoşuma gitti.
O taraftan gitmiş öyle.
Ne o?
Ay çok Ay çok güzel Ahmet, ben beğendim onu.
He? Ay çiçeğe bakın. Çok hoş. Allah Allah. Böyle. Şimdi buradan çıktık. Bu şekilde. Açık tarihlerini söylüyorlar. Ne zaman açık diye. Bu şekilde. Şimdi buradan gidiyoruz. Ha, yok mu? İçeride mi var? Ay çok hoş. Böyle çok güzel ya. Böyle restoranları var, otelleri var. Kalabiliyorsunuz. Şimdi gideceğiz. Öyle. Ve bugünlük videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda, vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bu arada beğeni yapmayı, aşağı yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.